Geldi Reşat Bey.
Beklettim mi?
Mühim değil. Buyurun.
Geleceğimizden haberleri var değil mi?
Evet, Zelkif Ağa bekliyor. Ahmet Hoca da orada.
İyi. Gidelim.
Saltanatı kaldırdı da ne yaptı? Cumhuriyetmiş. Meşrutiyetin suyu mu çıkmıştı?
Öyle ya. Ha padişah reisi cumhur farkı ne?
Mustafa Kemal'in amacı malum. Kendi tek adam olmak istiyor.
İstanbul kaynıyor. Halife Hazretleri bile şikayetçi. Paşanın hilafeti kaldırmak istediğine ilişkin söylentiler ayyuka çıkmış.
Peygamberin vekiline el uzatmak. Haşa. Halife meclisindir. Meclis halifenin. Cumhuriyetin suyu ısındı. Ben bunu bilir, bunu söylerim.
Doğru dersin.
Hilafete bir zeval gelsin, Allah'ın izniyle ben hazırım. Bin kişilik cihat ordusuyla o meclisi basarım.
Keşke mesele bundan ibaret olsa. Cumhuriyetin icraatleri bununla kalmıyor. Yolda toprak reformu var.
Toprakta ne işleri var bunların?
Mübadele oldu. Onca mülteci açta açıkta. Devlet onlara toprak sözü verdi.
Bu mevzu seni alakadar ediyor Zelkifa.
Anlamam. Kimse toprağıma dokunamaz.
Başka nereden verecekler toprağı Zelkif Ağa? Öyle değil mi Memduh Bey? Kendileri bu mevzuyu benden daha iyi bilirler.
Mustafa Kemal ben halkçıyım diyor. Bütün halkın reisi cumhuruyum. Bir tek ağaların değil. Toprakları böldürecekler. Topraksız ailelere toprak verecekler. Bu iş ağalık düzeninin kalkmasına kadar gider. Avrupa'da da olduğu gibi. Orada nasıl feodal beyleri yok ettiler, burada da peyderpey aynını yapacaklar.
Bütün köylü benim malım, benim toprağım. Ben ne Cumhuriyeti tanırım ne de Mustafa Kemal'i. Onlar da kim oluyormuş? Kimseye karış toprak vermem. Buraya bakın.
Buyurun ağam.
Kaldırın köylüleri. Hepsini avluya toplayın. Dam altında kimse kalmasın.
Baş üstüne ağam.
Ne oldu Zeynep? Niye yemiyorsun?
Yo, yiyorum.
Ne biçim yemek o? Oturduğundan beri tabağındaki yemekle oynayıp duruyorsun.
Beğenmedin mi kızım?
Karıştırmışsındır belki Safiye. Ona da benim perhiz yemeğinden koyduysan.
Aman Ferit Bey. Zeynep, bir sıkıntın var senin.
Biz artık bir aileyiz. Üzüntümüzü de sıkıntımızı da paylaşmalıyız. Hadi saklama da söyle.
Bugün bir şey öğrendim. Recep Efendi çiftliği satmış.
Ne? Satmış mı?
Tüh be adam. Madem satacaktın bize de sorsaydın ya. Belki de biz alırdık orayı.
Hiç yapar mı öyle şey? Bizden birinin soluğunu bile istemez orada.
Abla hem satmış hem de buralardan gitmiş. Temelli.
Allah Allah.
Çiftliği almak için o kadar dalavereler yaptı. Demek para içinmiş.
İyi de sattıysa sattı da niye terk etsin buraları?
Niye etmesin? Onun derdi bizimleydi Ferit amca. Yapacağını yaptı. Uğraşacağı ne kaldı ki artık? Üzülme Zeynep. Biz zaten çiftliği kaybetmiştik. Hiç değilse Recep belasından kurtulduk.
Buyurun.
Paşam, umarım sizi rahatsız etmiyorum.
Olsun, gel.
İçecek bir şey alır mıydınız?
Sağ olun, ben almayayım.
Latifçim, zahmet olmazsa senin elinden bir kahve içerim. Keyfimi bozmaktan çekinme. Söyle. Haberler pek iyi değil anlaşılan.
Maalesef öyle. Başvekil İsmet Paşa'dan şahsınıza bir telgraf geldi.
Mevzu nedir?
Halife Abdülmecit'le alakalı. Kendileri İsmet Paşa'ya bir mektup göndererek şikayetçi olmuşlar.
Öyle mi? Şikayeti neymiş Hazretin?
Ankara hükümetinin kendisini önemsemediğinden yakınıyor. Hükümet ileri gelenlerinin ve resmi kurumların kendisiyle görüşmemesinden dolayı rahatsızmış.
Ne vasıfla görüşme talep ediyor? Halifenin ve halifelik mevkiinin ne din ne siyasi bakımdan varlığının hiçbir anlam ve gerekçesi yok. İstediği şey Cumhuriyet'in bağımsızlığına aykırı. Bunu bilmesi gerek.
Telgrafı okumadınız paşam. Bir de giderlerin fazlalığından yakınarak maliyenin hazinesinden halifelik hazinesine bütçe aktarılmasını talep etmişler.
Anlamadım.
Ben de anlamadım efendim. Hükümetin böyle bir sözü olduğundan bahsetmiş.
Kimse ona böyle bir söz vermedi. Ayrıca halifelik hazinesi diye bir şey yoktur ve olamaz. Şayet kendine atalarından böyle bir hazine kaldığını iddia ediyorsa resmi olarak devlete bildirmesi gerek. Bu ona değil, Türk milletine aittir.
Kesinlikle haklısınız efendim.
İnanılacak gibi değil. Halife Hazretleri hala kendini saltanatın bir mensubu mu zannediyor? Halifeye verilen ödenek insanca yaşamak ve geçim sağlamak için. Yaldızlı ve gösterişli yaşamak için değil. Seni biraz bekleteceğim. Hemen şimdi halifeye cevaben bir mektup yazacağım. Bunu derhal İsmet Paşa'ya telgraf çekmeni istiyorum.
Emriniz olur.
Kahveni soğuyacak paşam.
O da beklesin Latife. Sen gel otur. İvedi bir mektup yazılması gerekiyor.
Getirin o ikisini. Bu senin oğlun mu?
Sayende ağam.
Söyle bakalım. Senin ağan kim?
Sensin ağam.
Söyle bakalım. Senin reisi cumhurun kim?
Mustafa Kemal Paşa ağam.
Yakın!
Yapma. Etme ağam, cahildir. Etraftan duymuş, öyle bellemiş.
Sus! Verin şu sopayı. Vur! Vur! Vur dedim!
Aa!
Daha kuvvetli.
Aa!
Kim senin reisi cumhurun?
Sensin ağam.
Daha hızlı vur.
Aa!
Senin reisi cumhurun kim ha?
Reisi Cumhurum sensin ağam.
Vur!
Yeter ağam, kurban olayım.
Vur dedim!
Aa!
Bir daha söyle, bağır!
Reisi Cumhurum sensin ağam.
Dur dedim mi sana? Vur!
Aa!
Bağır!
Reisi Cumhurum sensin ağam.
Hepiniz duydunuz mu?
Evet ağam.
Reisi Cumhur kimmiş? Bastığınız toprak, içtiğiniz su, hepsi benim. Soluduğunuz hava da benim. Hepiniz benim malımsınız. Ananız, avradınız, bacınız, çocuğunuz, kundaktaki bebeniz hepsi benim. Duydunuz mu?
Duyduk ağam, duyduk.
İtiraz olan varsa öyle çıksın. Defolun şimdi. Gidin yatın.
Oğlum. Gel, gel oğlum.